Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Ee, bu güzelle Papers, Please'in üçüncü bölümündeyiz. Ee, Papers, Please serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şimdi hikaye diyerek ee, son nerede kalmıştık? Biz kaçıncı günde? yedinci günde kalmıştık ve devam ediyoruz. Yine geriler. Oh. Grizzly kontrol noktasında bir saldırıda. İntihar. Tamam. Ee, şu anda dört yüz abonenin üstündeyiz. Hmm, yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Cidden hepinize çok teşekkür ederim. Bir anda yükseldik yani, bilmiyorum. Ee, neyse. Arthur kabul kanalda kolaylık sanması için kabini arama sistemi eklendi. Geçen gün bombadan kolej terörist şüpheleniyor. Girişlerini onaylamadan önce bütün kolejçileri arayın. Allah Allah. Ana. Dur bakayım. Heyecanlandım beyler, bir dakika. Kaydediyorum demin Fraps, tamam. Oğlum niye arkadan müzik çalıyor, bir dakika. Kapat şunu. Evrak'a geliş amacı nedir? Ziyaret. Ne kadar süreyle kalacaksın? Bir, iki, bir ay kalacaksın. Ee, niye gelmişti bu? Ziyaret ziyaret. Senin tipin benziyor. Bunlar benziyor. Kolejçiler. Aha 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 dur bakayım. Bütün kolejçilerler aranmalı. Uyuşmazlık belirlendi. Rastgele bir seçim yeri üstünde olacak. Aha ara. Tarihçiye bakın lütfen. Ne iş lan bu? Aha. Aha. Allah. İyi, bu ne lan? Abi bu ne? Oğlum bu ne lan? İğrenç, iğrenç. Allah şunu. Amına kodumun kevaşesi. Allah için, Allah için sen git. Sen cezaevine, seni istemiyorum. Sen cezaevine git. Ee, abi yemin ediyorum var ya, rızkım kaçtı. Rızkım kaçtı yemin ederim. Geliş amacın ne? Ülkeden geçiş yapacaksın. Ne kadar söyle? Bir iki gün. Orbistan'da bu aramayacak. İsmin uyuşuyor, tipin uyuşuyor. Tarihleri de kontrol edeyim. Siktir git işine. Abi yar ya, mükemmel. Dur bakayım. Problem çıkartma. Sıradaki gelsin. Abi çok güzel lan bu, dur bakayım. İşe, ay inşallah bunu aramayız. Yok tamam, yalnızca ziyaret. Aha, aha dur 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 dur. Dur dur dur, yalnızca ziyaret de burada çalışma yazıyor. Beni yiyemezsin. Doğru çalışmaya geldim. Ee, ne yapak ya? Ama yok, doğru, bunun çalışma kağıdı da var. Güzel sanatlar. Senin tipin uyuşuyor. İsmin bununla ismin de uyuşuyor. Ee, tarihleri kontrol edeyim. Geç kardeşim. Geç. Bak inşallah bir şey çıkartmazsın.
Siktir git. Sıradaki. Abi ceza verme. Bu bölüm hiç ceza yapmayacağım. Evraklar lütfen. Ee, bu niye şey herhalde? Yok. Git. Şey vermedi. Ne, ne kağıt verdi ne bir şey verdi. Sıradaki gelsin. Aha teyzeye bak hele. Birleşik Federasyon. Başka bir yere geçiş yapacaksın. Ne kadar süreli? İki gün. Tamam, sen vermeye gerek yok. Hiç çalışmayacaksın. İsmin uyuşuyor. E, böyle bir kişi şey var mı? Bir dakika. Artık şeyler kontrol edelim. Böl bölgeler. Birleşik Federasyon. Karışta City varmış, tamam. E, tarihler de kontrol edeyim. Kardeşinin işine git. E, yok lan, dur bir dakika dur. Sende bir şey var mı? Yok herhalde. Geç kardeşim. Geç. Sıradaki gelsin. Ablacığım orada sıkıştırmayın. Bak burada teyzeler ölmüş zaten. Evraklar ne? Geliş amacın nedir? Çalışmaya geldim. Ne kadar söyle? üç ay kalacağım. İsmin uyuşuyor. Kodlar uyuşuyor. Ne kadar gelmiştin? üç ay kalacaksın. Bunu at. Bir dakika. Şu tarihlerini kontrol edeyim. Hoş geldin. Kendine iyi bak. Ee, kendine iyi bak. Beni iyi düşünme. Suya atar ayaklarını bu neyse. Belgenizi hazırlayın. Sıradaki gelsin. Şu telefonu sessiz alayım ben. Tamam. Evranı ver. Geliş amacın ne? Aktarmalı yolcusun. Ne kadar söyle? on dört gün üstüne aktarmalı yolcusun. Ee, Şadi, Safadi, tamam. Şeylerini de kontrol edeyim. Kendine iyi bak. Mağdur. Yu Kolej. Bir dakika, kolej kolej Bir dakika, kolej. Kolej'da Yurko City diye bir yer var. Artık şeyleri de kontrol edeceğim. Bu bok şeylerden e, ceza almak istemiyorum. Hiç ceza yemeden bitireceğiz bu bölümü. İnanıyorum lan. İnanıyorum lan. Ha böyle bir şey yok ya. Ya ben demeyeyim bunu ya. Niye geldin lan pezevengin çocuğu? Akrabalarını ziyaret edeceğin ne kadar? iki hafta. Sen buna benziyorsun. Kodların uyuşuyor. İsmin uyuşuyor. Tarihi de kontrol edeyim. Siktir git işine. Pezevenk. Ya yürü git ya. Neyse ben onu şey almıyoruz. Artık ceza yemeyeceğim.
Gel. Köpek avlıyor lan. Bizim burada mahallede Cookie diye bir şey vardı. Leş gibi köpek. Başka bir yere geçiş yapayım, ne kadar süreyle? İki gün sürecek. Senin tipin uyuşmuyor. Ana uyuşuyor mu? O da lan şey Alex'e Sozo'ya benziyor ama. Anya, Birleşik Federasyon. Tarihleri de bir kontrol edeyim. Tarihler, önemli tarihler. Geç. Kendine iyi bak. Bu koleçiler mi lan? Yok. Koleçileri arayacaktık. Geç sıradaki. Ha lan ceza yemeyeceğim artık ben. Evraklarını ver. Geliş amacın ne? Ziyarete geldim. Ne kadar süreyle? on dört gün. Kodların uyuşuyor, ismin uyuşuyor. Tarihi de kontrol edeyim. Tamam geç, sen de geç. Hepiniz geçin amına. Bir tane de savaş çıkmıyor ki, bir şey olmuyor ki. Dur. Aha teyzeye bak. Geliş amacın ne kardeşim ben? Sadece ziyaret. Ne kadar süre? üç ay sürecek. Tipin uyuşuyor. Kodların uyuşuyor. İsmin uyuşuyor. Tarihi de kontrol edeyim. Hoş geldin. Kendine iyi bak. Sakın beni düşünme. Az suya atar yatağını bulur bak. Dur. Her sen her videoda müzik dinliyorum, ağzıma takılıyor. Aha. Dayı gel. Kel imama gel. Bu şey birinci bölümdeki. Ne kadar söyle. üç ay kalan tamam. Kodların uyuşuyor. İsmin uyuşuyor. Tipin uyuşuyor. Kilon uyuşuyor. Şunu da tıkla bir. Aa gün bitti. Hadi lan bir kişiyi daha alamaz mıyız? Hadi lan. Yok lan olmuyor. Yarın saat altıda gelin. Gelmeyin lan, onda gelin. Yatayım biraz anasını. Evet ilk gün bitti. Oğlun hasta ilacı ver. Para bitti ya. Yiyeceğe vermeyeceğim lan, oğluma vereceğim. Oğlum sizden değerli mi pezevenkler? Geç işe git. Kasım otuz bin dokuz yüz seksen iki. He. Koçağın resmi bir şikayet geldi. Bugün bir diploma zirvesi toplantısı için geçiş yapacak. Koleçlara uygun standart arama prosedürü kaldırıldı. Diplomatların geçiş için yalnızca pasaport ve diplomatik yetki bulundurması yeterlidir. Güncellenen belgeler ve kitabı kitabı yasasının artı hususlar. Hadi bakalım ikinci güne de hiç ceza yemeden devam etmek istiyorum. Erhan'a ver. Geliş amacın ne senin? Ben bir diplomatım. He, he, tamam. Tamam kurallar. Diplomat, dipl, diplomatlar yetkili olmalı. Tamam sen geçebilirsin. Ben sana hiçbir şey yapmayacağım. Diplomatları direkt geçirmemiz gerekiyor. Tamam. Sıradaki.
Hop dayıya bak. Geliş amacı ne? Buraya taşınacaksın. He sürekli tamam. Tipin uyuşuyor, ismin uyuşuyor. Kardeşim şunları da kontrol edeyim. Böyle bir ülke var mı lan? Bak şu an senden şey oldum ha. Senden neydi sen? Republia. Republia'da böyle bir yer var mı? Var tabii ki. Olmaz mı ya? Sen yaşlı bir adamsın ya. Sen öyle şeyler yapmazsın ya. Problem çıkartma. Sıradaki sıradaki gelsin bak. Ana geçersiz cinsiyet. Ay ben ona bakmadım salak gibi ya. Aktarma yapacaksın. Ne, ne kadar söyle. Yani sen kadınsın. Şeyin uyuşuyor, ismin uyuşuyor. Şunları da kontrol edelim. Aa! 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 Aa işte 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 işte. Aa oldu. Dur bakayım. Belgelerin süresi dolmuş. Fırsat bulamadım. Ee, bunda bir şey var sanki ya. Bir dakika. Dur lan sen geç bir. Senden ceza yersen var ya seni öldürürüm. Ciddi diyorum seni var ya öldürürüm. Hadi bakayım neyse. Ananı sikim seni. Orospu çocuğu neyse ceza yemedik. Ceza yemedik sorun yok. Kocamla yaşamaya geldim. Yani göç sürekli güzel. Kocanla ne çocuk mu yapacaksın sen? Aa! Artık kocanla yaşayamayacaksın. Hapse gireceksin. dokuz yıl gireceksin. Çocuğun orada olacak. yirmi kişi tecavüz edecek sana. Sikerim artık ben anasını senin de böyle mahalle. Kapat şu pencereyi. Aa gözaltı. Burada bekleyin. Nereye oluyor? Bir şey olmuyor ya. Sadece sen cezaevine götürürler. Ya on yıl yatıp çıkarsın bir şey olmaz. Benim yaşımda çıkarsın orada. Dur. Evraklar ver. Düzen bekliyor. Aha bu ne lan? Korman Drex. Aa bu kalsın, bunu geçireceğiz kesin. Bu kalsın. Bu kalsın kalsın. Dur. Abi iyi. Ya geç ya. Ya yürü git ya. Allah için var. Hiçbir şey vermedim. Bana rapor ver gidiyor. Allah'ın belaları. Ne yapsın oğlum siz? Aha dayıya bak. Ne, ne için geldin? İşim burada. Ne kadar söyle? üç ay kalacaksın. Ee, senin şeylerin uyuşuyor. Erkeksin. Ee, ismin uyuş uyuyor. Şu tarihleri de kontrol edeyim sonra geçebilirsin kardeş. Geç. Kendine iyi bak. Beni düşünmüyorsun. Neyse yeter lan. Problem çıkartma. Korman direkt. Acaba kim bu? Ya siktir git ya. Ben o kadar da kontrol edemem ya. Abla sen nesin? Sen kimsin? Senin gözlüğünü sikim ben ya. Ya evine git evine. Git pilavını yap ya Allah için sen de var ya. Sıradaki.
Evraklarını ver. Oğlum. Ha bu artı sos kalır. Geç abla geç. Geç geç. Sıradaki gelsin. Sıradaki. Evraklar lütfen. Geliş amacın ne? Aktarma yapacağım. Ne kadar söyle? Yalnızca iki hafta on dört gün. Sen şeylerin uyuşuyor, e, tipin uyuşuyor. Kadın mısın lan sen pezevenk? Şerefsiz. Ha, yürü git lan. Kadın mısınız? Pasaportta doğru yazıyor. Arama. Salak erkeksin işte, ben ne kadın rolü yapıyorum burada. Şuna bakar mısın ya? Uf, arkadan müzik çalıyor lan. Kapatın şu müziği ya. Erkeksin oğlum. Beni mi kandırıyorsun? Uçma. Gözaltı direkt. Aynen. Bir dakika lütfen. Bu da ne? Ne mi? Oğlum bak o gelen geçen bu da ne diyor ya. Al sana adam var ya tecavüz ediyor sana burada. Tabi lan. Aç şunu. Ha Korman direkt kim ya? Wolverine geldi yine amına koyayım. Çalışmaya geldin. Ne kadar süreli? altı ay. Ee, şeyler uyuşuyor. Alexandra Katalan. Şu tarihlerden kontrol edeyim. Kendine iyi bak, beni düşürme suya atar yatağına. Dur. Şimdi şöyle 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 şöyle. Kendine iyi bak. Sıradaki gelsin. Şöyle bir gerilim sana. Evraklar ver. Geliş amacın ne? Akrabalar ziyaret edeceğim. Ne kadar süreli? Bir iki ay duracaksın. Ee, akrabalar ziyaret. Ziyaret. Aha ooo ooo dur bakayım. İşte bu. Buradaki ilk numara var. Rahat olmalı olsan demek ki yine gözaltı aldık. Oğlum her dakika gözaltı alıyoruz lan. Bu da ne? Dışarı. Sıradaki. Evraklar lütfen. Dayıya bak, kel bile şey takmış. Aktarma. Ne kadar süreli? on iki hafta. on iki hafta iki gün. Aynen ben de öyle diyordum zaten. Kalmak süreniz farklı yazıyor. Özür dilerim, yalnız iki gün duracağım. Ya doğru söyledi bu sefer ama. Ya ceza yemek istemiyorum ya. Aa, uyuşmazlık belirlendi. Uyuşmazlık belirlendi. Süresiz olmuş belge işlem yapamazsınız. Ne desem bilemiyorum. Ee, ben sen o zaman tabii ki de reddedildi yapıyorum.
Sıradaki. Sıradaki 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 Korman Reis. Oğlum bu Korman Reis kim ya? Bak çok heyecanlandım ha ben. Yemin ederim sana çok heyecanlandım. Aa, ey bak bu şey sandım. Sen kadın mısın lan? Kadın mısın oğlum sen? Allah Allah. Reddedildi. Ee, ay bugün de bitmiyor da lan. Bu kaç bu? seksen iki on bir. Aa bitti la. Neyse beyler. Ee, üçüncü e, Happy Happy Wheels diyordum lan. Papers Please videomuzun sonuna geldik. E, lütfen eleştirilerinizi düşüncelerinizi eksik etmeyin. E, kendinize iyi bakın beyler. E, şöyle işe gitti yani bir dakika. Kendinize iyi bakın. Bay bay.